Herkese merhaba, kanalım Güzellik ve Birece'ye hoş geldiniz. Bugün sizi böyle farklı bir köşede karşılıyorum. Çünkü normalde çekim yaptığım alanda gelecek bir videoma hazırlandığım için belli başlı şeyler duruyor. Onları masamdan kaldıramıyorum. O yüzden de çekimi burada yapayım. Hem farklılık iyi olur dedim. Sizi böyle salonumun küçük bir köşesine davet ettim. Sonra hem Nisan hem Mayıs favorilerimi yapabileceğim. Bu iki ayda gerçekten çok çok az ürün biriktirebildim favori olarak. Çünkü çok fazla bir şey deneyemedim. İşte taşınmak olsun, finaller olsun, mezuniyet işleri falan olsun derken çok vaktim kalmadı bir şeyler denemeye. Ama yine de elimdekileri paylaşmak isterim. Çoğu kişisel bakım ürünleri, çok az bir makyaj malzememiz var. O yüzden direkt makyaj malzemesinden başlayayım ben. İlk ürünümüz Flormar'ın DD fondöteni. Benimki şu an biraz pis durumda çünkü kullanıyorum. Bunun normalde bir de üzerinde süngeri vardı ama o süngeri ben kirliye attım. Fırça ve sünger <laughs> kirlime attım. O da yıkanacak ama bayağı güzel bir sünger. Ben ürünü sevdim çünkü oldukça hafif bir yapısı var. Sen gelecek misin buraya? İvi sürekli gelip koltuğa çıkıp sonra da geri gidiyor da. Gelmek mi istiyorsun buraya? Özellikle kuru ciltlerin çok mutlu olacağını düşünüyorum. Ama eğer cildiniz aşırı kuruysa yetecek kadar bir nemlendiriciliği de yok, öyle söyleyeyim. Yağlı ciltler için de çok yağlı olmadığı sürece cildiniz sabitlenen bir ürün olduğu için güzel bir süre idare edeceğini düşünüyorum. Hafif formüllü ama buna rağmen kapatıcılığı güzel ve uygulaması kolay. O yüzden tavsiye ediyorum. İkinci ürünümüz ise Essence'ın Sun Club Bronzer'ı. Bunu sevmemin sebepleri: 1. Çok büyük, 2. Çok ucuz, 3. Çok güzel kokuyor, 4. Rengi çok ideal. Hemen özetledim. Benimki Darker Skin, yani daha koyu renkli olanı. Çünkü Lighter Skin'i gerçekten neredeyse pudra gibiydi yani. O da aşırı açıktı bence. Bu tam yani benim ten rengimde olan insanlara gidecek bir ürün gibi geldi bana. Daha esmerseniz bu size, yani bunun Darker Skin olanı bile size birazcık açık kalabilir. Fakat mesela buğday tenliyseniz ya da beyaz tenliyseniz, hafiften bronzlaştıysanız falan bu çok ideal. Çok tatlı bir sıcaklık veriyor. Öyle abartı olmuyor. Kontür için iyi değil. Bunu alacaksınız, bronzer olarak kullanın. Böyle geniş bir alana allık gibi uygulayın. O zaman gerçekten çok tatlı oluyor. Hindistan cevizi koktuğunu söylemiş miydim? Sonrasında bir tane rujum var. Bu da Flormar'ın Super Shine Lip Gloss'u. Bunun kodu 117'ymiş. Bunu bana arkadaşım Burcu Zorer hediye etti. Onun da bir kanalı var. Aşağıya link olarak bırakıyorum. Bu da çok güzel kokuyor. Şeftali kokuyor. Bu kalın yapılı bir lip gloss aslında. Fakat yine de ağırlık hissettirmiyor, gariptir. Ama yine de saçlarınız cayır cayır yapışır. Onu bir söyleyeyim. O yüzden de saçlarınız topluyken kullanmanızı öneririm. Bu ruju Gördünüz. NYX Face Awards videosunun kapağında gördünüz. Instagram'da paylaştığımda bir iki kişi sormuştu. Şurada göründüğü gibi duruyor ruj. Bayağı tatlış rengi. Yani serinin diğer renkleri nasıldır bilmiyorum. Ama bunun pigmentasyonu bayağı kuvvetli. O yüzden yaz için bu seriye bir göz atmanızı öneririm. Sonra son makyaj malzemesi ürünümüz. Bu da NYX'in sabitleyici spreyi. Benimki ıslak bir bitiş kazandıran. Ben bunu yaz için çok sevdim. Çünkü pudra kullanmıyorum biliyorsunuz genel anlamda. Zaten cildimin çoğu kısmı pullanma yaptığı için bir de üzerine pudra sürünce felaket görünüyor. Hani pullanma yapmayan yerlerde de zaten yağlanma olmadığı için ben açıkçası pudraya çok ihtiyaç duymuyorum. Eğer sabitlenen bir formülde ürün kullandıysam. Ve pudranın o matlaştırıcı özelliğini sevmiyorum. Ben cildim biraz ıslak kalmasını istiyorum. O hoşuma gidiyor yani o şekilde daha canlı görünüyormuşum gibi geliyor. Fakat yani bazen gerçekten de pudraya insan ihtiyaç duyuyor. Yani ne yaparsanız yapın o ürün dokunduğunuzdan kayıyor mesela falan. O konuda bu cidden imdadıma yetişen. Pudra kullanmak istemiyorum ama ürünü bir şekilde sabitlemek istiyorum. Matlaşmasını istemiyorum falan. O zaman bunu kullanıyorum. Pudra kadar iyi tutuyor mu derseniz kıyaslaması zor. Yani belki pudra kadar iyi tutmuyordur ama bayağı iyi tuttuğunu söyleyebilirim. Yani çok pudra kullanmadığım için objektif bir karşılaştırma yapamıyorum ama en fazla bu kadar yapabildim. <laughs> Şimdi kişisel bakım ürünlerine geçiyorum. Bir tane hassas göz makyaj temizleyicisi var. Bu Diadermine'in su bazlı göz makyaj temizleyicisi. Ben göz makyaj temizleyicisi olarak badem sütünün <laughs> hastasıyım. Ama mesela yaz aylarında böyle daha hafif göz makyajları yapıyorum. Ne bileyim eyeliner sürmüyorum, göz kalemi sürmüyorum falan. Öyle olunca da mesela o yağlı ürünler yazın fazla gelebiliyor. Hani göz makyajı çıkarmak için. Altı üstü bir tane far sileceğim. O kadar da yağlanmak istemiyorum falan diye düşünüyorum. Öyle bir durumda mesela su bazlı ürünler daha iyi oluyor. Diadermine'in ürününü sevdim. Çünkü su bazlı bir temizleyiciye göre bence güzel çıkarıyor. Öyle gözümde yanma falan da yapmadı. Biliyorsunuz bazıları yanma yapıyor gözde. Benim için bir boşluğu doldurdu. Ama eğer ki suya dayanıklı ürünlerle kullanmaya çalışacaksanız hiç almayın derim. Çünkü suya dayanıklı ürünlerde her zaman yağ bazlı göz makyaj temizleyiciler daha etkili oluyor. Eğer hafif makyajlar yapacağınız zamanlar için bir şey arıyorsanız bunu tavsiye ederim. Sonra bu da Dirty Works'ün Glamour and Sparkle vücut losyonu. Bunu ben takışın aldım. Gratis'te bir aralar indirim vardı ve ben yine kendimi kaybetmiş ortalıklarda <laughs> bir şeyler atarken sepete bunu da gördüm. O zaman gerçekten hava soğuktu <laughs> ama bu zamanları öngörerek attım. Şöyle gördüğünüz gibi bronz bir rengi var. Uygulandığında çok çok hafif bir sarımtırak ton bırakıyor ama yani gözü algılayabileceği kadar bile değil aslında o ton. Benim gibi peynir bacaklı olanlar için o sarı ton bile bir lütuf.
Ben genelde dışarı çıkarken etek giyiyorsam bacaklarıma sürüyorum, kollarıma sürüyorum. İşte hani böyle çok belli belirsiz bir ışıltı ve belli belirsiz bir bronzluk veriyor. Açıkçası benim hoşuma gitti. Yalnız ürün biraz yapışkan. Yani o simlerin sabitlenmesi için yapışkan bir formülü var. Evet, bir süre sonra yani tamamıyla kuruduktan sonra o yapışkan his kalmıyor ama kuruyana kadar biraz böyle yapış yapış oluyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Bir sonraki ürünüm ise Natural Protection Crystal Body Deodorant Stick. Yarısını Türkçe, yarısını İngilizce okuyarak bir ilk imza attım falan demiş. Şöyle. Nasıl gösteriliyor bunlar? Böyle bu tuz gibi bir şey. Bunu ıslatmadığınız sürece kullanamıyorsunuz. Yani kuruyken şu an elime geçmiyor. Mesela taş gibi bir şey. Bunu ıslattığınızda bu tuz eriyor ve o zaman işte sürebiliyorsunuz. Bunun özelliği şu, tamamen doğal olması. Sadece bakterileri önleyen bir ürün olması. Biliyorsunuz normal deodorantlarda ve normal sticklerde, rolonlarda falan kullanılan ürünler bazen bazı insanlarda, bazı durumlarda lenf kanserine sebep olabiliyor. Özellikle gece yatmadan önce mutlaka silmeniz öneriliyor aslında ama bilmiyorum kaç kişi yapıyor bunu yani. Açıkçası ben de kullanırken yapmıyordum ve bu da ama hep aklımın bir köşesinde duruyordu. Bu ürünü bulunca çok sevindim. Kokuyu kesiyor mu? Kesinlikle kesiyor gerçekten. Ama başka bir şey kokmuyorsunuz <laughs> yani. Hani ter kokmuyorsunuz ama güzel bir şey de kokmuyorsunuz yani. Ama açıkçası bu benim daha hoşuma gitti. Çünkü böyle diğer türlü böyle bir koku geliyor ama böyle tam da gelmiyor. İnsan ben mi kokuyorum, rolon mu kokuyor falan diye böyle bir ikilemde kalıyor. Onu sevmiyordum. O yüzden bu ürün çok hoşuma gitti ve evladiyelik gibi bir şey yani, bilmiyorum, sanki hiç bitmeyecek gibi. <laughs> Sanki bir kere alacaksınız ve sonra torunlarınıza vereceksiniz gibi falan. Bunun markası yazmıyor. Crystal. Ha, Crystal galiba markası. Sonraki ürünümüz de bir güneş kremi. Bioderma'nın 50 faktör güneş kremi. Bu ürünle ilgili sevdiğim ve sevmediğim şey aynı aslında. Ürün renkli bir nemlendirici gibi. Yani ürün hem aynı anda cilt tonunuzu eşitliyor hem de sizi güneşten koruyor. Ama bu benim her zaman istediğim şey olmuyor. O yüzden hem sevdiğim hem sevmediğim özelliği diyorum ya, hani bazen gerçekten fondöten hiç kullanmak istemiyorum. Onu birazcık cilt tonuna eşitlemek istiyorum. Direkt bunu sürüyorum ama bazen o eşitleyen rengi bile istemiyorum. Ya da bazen adam akıllı üstüne fondöten sürmek istiyorum ama bir de altta bu renk olunca manasız oluyor falan. Hem fondöten hem şey sürmek istemiyorsanız güneş kremi. Mesela yaz aylarında benim gibi siz de daha hafif cilt makyajları tercih ediyorsanız bu ürünün elinizin altında bulunması güzel ama normal bir güneş kremi yerine geçer mi dersiniz, bence geçmez. Yani ben bir de ayrıyetten normal bir güneş kremi kullanmayı tercih ediyorum. Ama bu da güzel bir seçenek. Bilmiyorum. Belki ihtiyacınız vardır, söyleyeyim dedim. Ben de sivilcelenme yapmadı. Hafiften yağlımsı bir formülü var.
O yüzden cildiniz yağlıysa çok önerebilir miyim bilmiyorum. Ama normal ciltlere, kuru ciltlere, aşırı parlama ve sivilcelenme sorunu olmayan karma ciltlere önerebilirim. Ve son ürünüm bu da H&M'in Gloss It Over saç spreyi. Finishing Spray. Bu böyle saçları sıktığınızda saçlara biraz ışıltı veren bir ürün. Ürün aslında çok güzel fakat dengeli kullanılması lazım. Eğer kazara birazcık yakından sıkacak olsanız ya da bir fıs fazla sıkacak olsanız o böyle parlak görünümden yağlı görünüme cırt diye geçiveriyor. O yüzden böyle milim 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 kullanmanızı ve bayağı uzaktan sıkarak kullanmanızı tavsiye ederim. Fakat fiyatına göre bence çok güzel sonuç çıkarıyor. 12,5 lira mıydı neydi? Yani bayağı da gidecek bir şişeye benziyor. Ha yok, pardon 20 liraymış. Yalan söyledim, 20 lira yazıyor, arkasında etiketi var. 20 liraymış. Bayağı uzun süre gidecek gibi görünüyor. Dediğim gibi uzaktan ve az sıkmak yeterli olduğu için. Yaz aylarında ışıl ışıl saçlar güzel olur bence. Somut ürünlerimizi bitirdik. Sıra geldi soyut ürünlerimize. Ürün değil gerçi onlar. Bu erkek kitap favorim. Daha doğrusu Nisan ayındaki kitap favorim. H.P. Lovecraft'ın Delilik Dağlarında adlı romanıydı. Korku bilim kurgu romanın türü. İvi? İvi gelmiş. Sinsi seni. <laughs> Ay gülesim geldi, görmemişim orada olduğunu. Kitabın olay örgüsü, kurgusu falan her şey çok güzel. Fakat gerçekten konusu hakkında size neredeyse hiçbir şey anlatamayacağım. Çünkü tüm hikayeyi ince ince işliyor yazar ve her böyle aşamasında gerilimi arttırıyor. Eğer böyle sadece konunun bir tık ilerisini bile söyleyecek olursam yanlışlıkla bütün büyüyü bozmuş olurum. O yüzden de lütfen kitabı alacaksanız kapağını okumayın. Okumayın, arkasını okumayın. Ben böyle kitabı bitirdikten sonra okudum Allah'tan ve görünce dehşete kapıldım. Yani bütün kitabı yazmışlar kitabın arkasına. Dedim nasıl yaparsınız böyle bir şey ya? Adamın böyle son dakikaya kadar özenle işlediği hikayeyi batıracak bir şekilde kitap arkası yapmışlar falan. Bayağı üzüldüm yani. Bilmiyorum her baskısında o şekilde midir ama okumayın. Kitap biraz ağdalı bir dile sahip. Onu söyleyeyim. Neredeyse bir klasik romanı derecesine gidecek kadar. O kadar çok değil ama o seviyeye yaklaşacak kadar çok betimleme var kitapta. Fakat bu gözünüzü korkutmasın. Çünkü betimlemelerin bazısı teknik konularla ilgili. O yüzden aslında hikayeye bir hakim olmanız ve hikayenin gözünüzde gerçeklik kazanması için de çok değerli betimlemeler. Ve zaten yazar kitaptaki hikaye örgüsünü öyle bir işlemiş ki hiçbir dakika böyle merakınız dinmiyor. O yüzden de o betimlemeler size böyle rahatsızlık veren bir unsur olmaktansa o böyle dünyayı gözünüzde canlandırmaya yarayan gerçekten <laughs> faydalı ve gerekli kısımları oluyor kitabın. Betimlemeli mesela kitapları okuyamıyorsanız, sıkılıyorsanız bence başlamak için Çok çok iyi bir seçenek. Korku gerilim kitaplarını seviyorsanız ve mesela normal Stephen King romanları dışında, yani modern romanlar dışında birazcık daha farklı bir temada bir şeyler okumak istiyorsanız H.P. Lovecraft'ın Delilik Dağlarında kitabını şiddetle tavsiye ederim. Bu ayki şarkı favorim de Tokyo Ghoul animesinin açılış müziği. Açıkçası İngilizcesi de var şarkının ama ben İngilizcesini hiç beğenmedim. Japoncası güzel. O da sadece YouTube'da bulunabiliyor. Birçok Japon şarkısı gibi Spotify'da ne yazık ki yok. O yüzden şuraya, tam şuraya <laughs> linkini bırakıyorum. Oradan tıklayıp dinleyebilirsiniz. Gerçekten çok güzel. Animeyi de öneririm. Yalnız 16 yaşından büyük izleyicilerime biraz kan ve şiddet içerikli animedir. Eğer 16 yaşından gençseniz size her zaman Avatar The Last Airbender'ı öneririm. İster anime deyin, ister çizgi film, bilmiyorum, ikisi arasında kalmış bir şey bir noktada. Ama çok güzel. Evet, videomun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım böyle sizi farklı bir arka plana almamı sevmişsinizdir. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere.